Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ekiple saklambaç oynayacağız. Yukarıda gördüğünüz üzere sekiz dakika diyor. Buradaki yanımdaki süper zekalı arkadaşlarımıza bir dakika vereceğim. yedi ya altı olacak falan olacak. Şimdi ben şuraya bir yere gireyim. Gelin peşimden, peşimden gelin. Bak ben burada sayacağım. Yukarıda altı ya yedi olacak. Tamam mı? İşte o bir dakikanız var, saklanacaksınız. Başlayın. altı olacak bu arada. yedi, yedi çok hemen gitti. Düzgün saklanın. Arkadaşlar bunları hızlandırırız. Hareket bassam bir şey olur mu ki? La sıkma. Silah tek bence olacak. Gel de tipe bak ya. Arkadaşlar son otuz saniyeniz kaldı. Dikkat edin. Arkadaşlar bunları hızlandırırız. Zaten izleyemeyeceğiniz. Lan kim atom bombası atıyor? Allah ben hiçbir şey görmüyorum. on üç, on iki, on bir, on dokuz, on sekiz, yedi, altı, üç, iki, bir. Tam buradan başlıyorum. Şimdi odalarda olan birisi var mı? Şimdi buraya giren yoktur kesin. Odalara teker teker bakacağım. Burada mı ki la? Kesin buradadır ha bak. Burada da yok. Bura bak yok aşağı mı? Aa. Bak bunlarda birileri olabilir. Arkadaşlar bu arada alan ara, neydi silahların oradan çok uzaklaşmayın. Ağaçların oraya saklanan olursa zıplayarak gelsin yanıma. Şimdi şu arkalarda birileri olabilir. Şu kutuların kesin şuralarda birileri vardır. Sıkıyor. Şimdi bak kesin bu hangarda biri var. Arkadaşlar bu arada oynamak yok, onu söyleyeyim. Bir yere saklandınız ya bir yere gidemiyorsunuz. Aa birini gördüm. Atilla oynayamıyorsun. Ana. La kaçamıyorsun.
Arkadaşlar ilk ölen Atilla oldu. Yandaki, yandaki buralarda kesin mami vardır ha. <laughs> Vardır bir şeyler burada. Aha. Bura güzelmiş aslında. Güzel yer. Şu ne arıyor ki orada? Bak burada bir <laughs> kalıntı bırakmış biri. Burada da biri yok. Arkadaşlar bu arada saklandığınız yerden kaçmak yok söyleyeyim. Arkadaşlar onlarla yandan konuşuyor bu arada. Bak ilerlerden biri sıkıyordu. Ben şu hangarı bitireyim öyle geleceğim yanlarına. Açılsam açıl. Lan kim attı? Ağaçlara saklanan yok değil mi? Tamam. Nasıl evmişler? Dolan dolan bitmiyor. Arkadaşlar bu arada siz de böyle yayın, böyle şeyler katılmak istiyorsanız yorumlara I D'nizi yazın. Mami gel, mami gel mami, ne oldu? Oyunun sesini açmam be.
Efendim?
Bak şimdi. Şu hangarlardan birine saklansana en son bakacağım, tamam mı?
Ne?
Bak şu şuradaki hangarlardan birine saklan, sana en son bakacağım. Git.
Ya şey. Ben seni gördüm.
La. La gel. Beni mi gördün kapıdan?
Yok kapıdan değil şey. Ne gördüm, pencereden gördüm.
La beni görünce gelmeyeceksin ya. Git saklan bir yere.
Gelmedim ki. Zaten saklanıyor.
Tipe bak ya. Ağaçlara saklanan yok değil mi?
Ben bir kere ağaçlara saklanmıştım. Bir şey olmaz değil mi?
Bunun sesi nasıl geliyor lan? Şimdi. Çok zor saklanmayın. İki dakika kaldı.
Aa Atilla sen yeniden mi doğuyorsun? Bakalım. Atilla. Bak sen şu diplerde bir yerde dur, tamam mı? Atilla sen ağaçların orada bekle, sen kaybettin. Şimdi <clears throat> Atilla sen orada dur, aferin. Orada duran Atilla değil mi? Şimdi sona kalan iki kişi ortaya gelsin. Mami sen de gel. Aman değilmiş la o. Şimdi yumruk versus atacaksınız. La dur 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 yakın. Şimdi yelekleri kaskları çıkartın.
Ben
Sen ne yaşıyorsun? Beyefendi onu bırakır mısın? Ağzımı burnumu yanacak. Lan kıyafetleri değil, şu kasklarınızı vırtınızı yeleğinizi falan çıkartın. Tamam hadi başlayın, yumruk versus atın. Ha, gel de kalayım. Yumruk versus atın. Atilla neye atıyorlar ya? Sen sen kaybettin, sen burada dur. Mami'yi Anıl öldürdü. Mami kazandı. Arkadaşlar ekip gelin. Toplanıyor. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Güle güle. Bay bay.